Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz Erkan Meric etkinlikteyken ona bir telefon araması geldi. Erkan Meric bu aramadan sonra çok tedirgin oldu ve hemen etkinliği terk etti. Ve bunun nedenini ise hiç kimseye açıklamadı. Şahsi ve özel bir mesele olduğunu söyledi. Birkaç saat geçtikten sonra ise Erkan Meric bir kızla restoranda görüntülendi. Ve arkadaşlar, magazinde böyle bir haber yayıldı ki Erkan Meric sevgilisinden telefon araması aldı ve çok tedirgin olaraktan çıktı. Ona arayan sevgilisiymiş. Bu haberin böyle duyulmasını istediler ve ben de bu haberi sizlerle paylaştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.